Ve emeklilerimizden çalınan her bir kuruşu yerine koyacağız. Saray rejimi son haftalarda sürekli enflasyonun belini kırdıklarından bahsediyor. Ama gelin görün ki kırılan enflasyonun beli değil, emeklilerimizin ve memurlarımızın hayalleri oldu. TÜİK'in makyajlı verileriyle 2023 yılının ilk 6 ayı içinde memurlarımızın ve emeklilerimizin maaşlarında yapılacak artış oranı önce %16,4, ardından 3 Ocak Salı günü memurun ve emeklinin hakkı değilmiş de AKP Genel Başkanı'nın lütfuymuş gibi artış oranı %25 olarak açıklandı. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, siz sadaka mı veriyorsunuz? Bu yetmez, bu rezil artışın hesabını vereceksiniz diye tepki gösterince saray 4 Ocak Çarşamba günü artış oranını %30'a yükseltmek zorunda kaldı. Genel Başkanımızın çağrısıyla artış oranı %30'a yükseltildi. Memur ve emeklilerimiz ya Kemal Bey olmasaydı dedi. Peki saray yapımı yüksek enflasyon ve pahalılık ortamında %30 artış yeter mi? Elbette yetmez. İktidara yakın İTO'nun dahi yıllık enflasyon verisi %93. Bağımsız ENAG yıllık enflasyon verisini %137 olarak açıkladı. İktidarın manipülasyon kurumu olan TÜİK yıllık enflasyonu %64,27 olarak verdi. Bir yandan halkın hissettiği gerçek enflasyon ve pahalılık var. Bir yandan ise sarayın açıkladığı sahte enflasyon verileri var. Saray milyonlarca memuru ve emekliyi işte bu sahte TÜİK enflasyonu oranında artışa mahkum etmiştir. Saray talimatıyla yönettiği TÜİK'in verileriyle memurumuzun, emekliliğimizin sofrasındaki her bir lokmayı adeta gasp etmiştir. %30'luk sefalet artışının 15,40 puanı, yani yarısından fazlası TÜİK'in makyajlı 6 aylık enflasyon verisinden oluşmaktadır. Erdoğan'ın sadaka verircesine yaptığı ve müjde olarak sunmaya çalıştığı artışsa bu oranı ikiye dahi katlamamıştır. Tüm çalışanlarımız ve emeklilerimiz tarafından bir kez daha bilinmesini istiyoruz. Ülkenin hazinesinden faizcilere, tefecilere her ay 10 milyarlarca lira aktaran saray iktidarının çalışanlarımız ve emeklilerimize reva gördüğü artış oranı %16'ını 14,6'dan ibarettir.
Saray, aparatı haline getirdiği TÜİK'i de kullanarak adım adım tüm ücretleri asgari ücret seviyesine getirmiştir. Saray düzeni tüm toplumu yoksullukta buluşturmaktadır. 2015 yılında ortalama memur aylığı asgari ücretin 2.44 katı iken 2023 yılında ortalama memur aylığı %30 zamla asgari ücretin 1.43'üne kadar gerilemiştir. Öyle ağır bir tablo söz konusudur ki Türkiye'de 13.9 milyon emekli ve dul yetimin 8 milyona yakını asgari ücretin altında aylık almaktadır. SGK'nın son verilerine göre ülkemizde 4 milyon 84 bin dul yetim aylığı alan vatandaşımız bulunuyor. Bu dul ve yetimlerimizin kimisi aylık 800 lira, kimisi 1000, kimisi 1500 lirayla geçinmek zorunda kalmaktadır. İşte bu sefalet düzeninde Erdoğan utanmadan en düşük emekli maaşının 5500 lira olacağını açıkladı.
Yuh! Yuh!
Sayın Genel Başkanımızın çağrıları olmasa bu artış dahi gerçekleşmeyecekti. En düşük emekli aylığı alanlar yine haklı olarak ya Kemal Bey olmasaydı ne olurdu diye sordu. 5500 lira ile bir ayda kim geçinebilir? Hiç kimse. AKP Genel Başkanı açlık sınırının Aralık ayı itibariyle 8130 lira olduğunu, ülkemizde 5500 lira emekli aylığı vermekle övünüyor. Partimizin en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çekilmesi için verdiği teklifse reddediliyor. Neden? Çünkü saray iktidarın ülkenin kaynaklarını, hazinesini kimine 3, kimi 4, kimi 5 yerden maaş alan danışmanlarına, faiz lobilerine, ballı müteahhitlere aktarıyor. Tercihini emekliden, memurdan, işçiden yana değil, bir avuç yandaştan yana kullanıyor. Milyonlarca emekliye, memura, dul ve yetime, işçiye ise açlığı ve yoksulluğu reva görüyor. Emeklinin, memurun, işçinin sofrasından kepçeyle alan iktidar söz konusu ücret zammı olduğunda kaşıkla veriyor. Emeklilerimiz, memurlarımız, işçilerimiz iktidarın asgari sefalet ücretine zam adı altında verdiği sadakaya muhtaç bırakılamaz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Kendi emeklisine ve çalışanına fakir fukara gözüyle bakan bu saray düzenini değiştireceğiz.
Ülkede adaletsiz bir soygun düzeni kuran bu saray düzenini değiştireceğiz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrı ve mücadelesiyle EYT mağduriyeti son bulan milyonlarca yurttaşımız, 3600 ek gösterge hakkına kavuşan memurlarımız, taşerondan kadroya geçirilen işçilerimiz, yıllardır bekledikleri kadroyu alan sözleşmeli personellerimiz bugün ya Kemal Bey olmasaydı diyorsa, Kemal Bey milyonlarca emeklimize ve memurumuza söz veriyor. Hile ve hurdayla cebinizden alınan her bir kuruşun hesabını soracağız. İktidara gelir gelmez en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine getireceğiz. Asgari ücreti hem çalışanlarımız hem de emeklilerimiz için Türkiye gerçeği olmaktan çıkaracağız. Emeklilerimiz arasındaki maaş adaletsizliğine son verecek intibak yasasını hemen çıkartacağız. Emekçinin, emeklinin yüksek enflasyon ve makyajlı veri kaynaklı kayıplarını telafi edeceğiz. Ekonomik buhrana, enflasyona, pahalılığa, işsizliğe, emekli yoksulluğuna son vereceğiz. Hep birlikte zenginleşip hep birlikte kalkınacağımız düzeni gelecek sandıktan sonra mutlaka kuracağız.